Evet sevgili arkadaşlar, bugün M52 cihazımızın 6 ay kullanımdan sonra genel değerlendirmesini yapacağım. Bu cihaz bu sefer olmuş bence. Yani beğendim. Samsung kullanıcısıyım zaten. Samsung'u senelerden beri kullanmaktayım, takip etmekteyim. Özellikle Note serilerini seneler boyunca kullanmıştım. Şimdi de M serisi olarak bu cihaz benim dikkatimi çekti. 6 aydan beri de kullanıyorum. Bence Samsung bu sefer yapmış. Gerçekten mükemmel bir cihaz olmuş. A53 5G cihazına parası yetmeyenler için bence M52 5G'yi tavsiye edebilirim. RAM Plus seçeneği de var bu cihazda. Zaten 8 GB 128 GB hafızası var. İşte 8 GB RAM Plus sayesinde de 8 artı 8 GB daha arttırabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. 2 GB, 4 GB, 6 GB ve 8 GB olarak sanal hafıza yükseltmesi yapabiliyorsunuz. Yani sanal hafıza derken cihazın depolama alanından hafıza kullanmakta ve bu sayede ağır sayılabilecek oyunları da cihazımız kaldırmakta. 120 Hz bir hız var bu cihazımızda. Yani Samsung gerçekten orta segmentte güçlü bir, tabiri caizse canavar yapmış, üretmiş. Yani bu cihazı tavsiye edebilirim. Bu cihaz muadillerinden gerçekten çok iyi bir cihaz olmuş. M52 cihazını kullanmak isteyen arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Ağır sayılabilecek oyunları, diğer uygulamaları hiç zorlanmadan cihazımız açmakta, herhangi bir sıkıntı yaratmamaktadır. Şiddetle tavsiye edebilirim. Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar.